Kusura bakmayın, aramayın demiştiniz ama aramak zorunda kaldım. Acelem var. Pasaport hazır mı?
Abla ne pasaportu ya? Manyaksın sen ha. Kızın fotoğrafı gazeteye çıkmış, pasaport diyorsun bana.
Ama konuşmuştuk sizinle, hallederiz demiştiniz.
Sen benim başımı yakacaksın vallahi. Arayıp duruyorsun. Arama bir daha beni sakın.
Kapamayın, alo, alo.
Anne, merak etme. Kötü bir şey olmayacak. Açalım mı anne?
Dur, önce ben bir bakayım. Sakar teyze.
Ben de geleyim.
Hemen evden çıkmamız lazım. Şule seni hastane polisine şikayet etti. Adresi bulmuşlardır.
Turnam. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Şey, Belkıs ablayı arayacağım. Şuradan numarasını bulur musun? Telefonuna bir arayıver. Hadi eşyaları toplayalım biz. Hadi hadi hadi. Yürü yürü yürü. Yürü.
Odaya geç, odaya.